Arkadaşlar Profilo çamaşır makinesi e, rezistansını değiştirdik. Şimdi rezistansı değiştirdikten sonra arkadaşlar hem söktüğünüz kabloları doğru yerlere takın. Şöyle göstereyim. Hem de e, şöyle rezistansı çıkarırken şu gördüğünüz vidadan bunu gevşeteceksiniz arkadaşlar. Sonra bir tornavida yardımıyla şuradan attırdığınızda rezistans yerinden çıkıyor. Sonrasında yeni rezistansı taktığınızda arkadaşlar burayı tatlı tatlı sıkacaksınız. Bu somunu tatlı tatlı sıkacaksınız. Çok zorlamadan rezistans yerinden gelmeyecek şekilde. Aksi takdirde bunu sıkmayı unutursanız ve sıkmazsanız e, buradan su akar. Akan su da şöyle oradan süzülür. Bu motorun içine girer ve daha büyük arızalara sebep olur. Zaten bu işi eğer ki e, yapabileceğinize inanmıyorsanız uzmanlardan, yani teknik servislerden yardım almanızı tavsiye ederim. Ben kendim e, beyaz eşya tamircisi değilim. Fakat bu işi kendim yapıyorum. Elektrik altyapım var biraz da olsa. Ee, faydalı olması amacıyla bunları sizinle paylaşıyorum. Umarım e, kendiniz sorununuzu kendiniz giderebilirsiniz. Şimdi e, ben sensörün yan sanayisi. Şöyle bir poşette, bir ambalajdaydı. Göstereyim. Parçacıdan gidip yüz otuz T L verip aldım arkadaşlar. Ama e, malum günümüzde artık servisler de haklı. Yakıt giderleri, işçilikler vesaireler, her şey. Bir el emeğinin de bir ederi var. Ücreti var. Ama e, elinizden geliyorsa kendiniz bunu sorununu giderebilirsiniz. Soketleri de takarken nasıl söktüğünüzü öncesinde bir fotoğraf çekin. Karıştırmayın. Sonrasında o fotoğraftan yardımcı olması, e, nasıl diyeyim size? Yani yardımcı olur. Karıştırmazsınız. Sökmeden önce şu şekilde diyelim duruyor. Bunu bir fotoğraflayın. Sonrasında takarken zorluk çekmeyin arkadaşlar. Umarım hepinize faydalı olur e, videolarım. Buna benzer farklı videolarım da var.
Ee, kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Destek verirseniz sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.